Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve sizler için sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Malatya. Malatya'da Dilara Temizlik'e konuk olduk. Sektörün en iyilerinden biriyle beraberiz ve yanımızda işletme sahibi Sayın Süleyman Eski Bey var. Bakalım bizlere sektörle alakalı olarak ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Süleyman Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz, çok sağ olun. Süleyman Bey, burada Malatya'da temizlik sektöründe çok geniş kapsamlı hizmetler veriyorsunuz. A'dan Z'ye olarak sıfatlandırabileceğimiz birçok ürününüz, ürün yelpazeniz, hizmetleriniz var. Tamamını aktaracağız ama önce sizleri tanımak isteriz.
Tabii.
Süleyman Eski kimdir?
Süleyman Eski kimdir? Güzel bir soru. 1978 doğumluyum. Isparta Yalvaç memleketim. İstanbul'da 92'den beri bu işi yapmaktayım. 6 sene dış cephe cam sildim. Ondan sonra halı sektörlerine girdim. Halı sektörlerinde iş yapmaya başladım. Halı yıkamalarda olsun, merdiven temizliklerinde olsun, temizlik firmalarında, çeşitli temizlik firmalarında çalıştım İstanbul'da. İşte Malatya'da evlendim. Malatya'ya yerleşince kendi sektörümüzü kurmaya karar verdik eşimle beraber. Hemen hemen 6 senedir de kendi işimizi yapıyoruz Malatya'da.
6 yıl önce Dilara Temizlik'in ilk temelleri Malatya'da atıldı, değil mi?
Ya Malatya'da atıldı, evet.
O günlerden bugünlere devam ediyoruz.
Tabii ki hala da devam ediyoruz. Yani sırf müşterilerimizi bilinçlendirme, daha iyi hizmet vermek için çabalıyoruz.
Süleyman Bey, peki bir sektörde her sektörün kendine göre muhakkak zorlukları var. Ama bir sektöre baktığımız zaman sektörde uzun yıllar hizmet vermek hiç kolay bir şey değil tabii ki de. Sizler de 6 yıllık bir başarı öyküsü demek aslında bu. Bunu nasıl sağladınız? Bunu neye borçluyuz?
Niye borçluyuz? Malatya halkına borçluyuz. Bir yandan personelime borçluyum. Bugüne kadar beni yalnız bırakmadıkları için. Yani beraber acısıyla tatlısıyla bu senelere geldik. Daha da ilerlemenin temellerini atıyoruz.
Temellerini atıyoruz. İnşallah diyoruz bizler de. Peki Dilara Temizlik hangi alanlarda hizmet veriyor?
Teşekkür ederiz.
Hizmetlerimiz nelerdir Süleyman Bey?
Hangi alanda hizmet veriyoruz? Temizlik firması deyince sadece temizlikte kalmıyoruz.
Evet.
Yani sektörümüzü yani temizlik deyip de temizlikte noktalamak gibi kaidesinde değiliz. Merdivenin temizliğinden tutun ev temizliğine kadar, inşaat sonrasına kadar, yani araç koltuğuna kadar temizleme şeyindeyiz, sektöründeyiz. Yeni yeni icatlarla, yeni yeni sektörlere adım atarak, yeni yeni cihazlar üreterek, yani müşterimize daha iyi kaliteli, daha iyi hizmeti verebilmenin çabasındayız. Yani şu anda koltukları patates çuvalıyla siliyorlardı. Biz makine ürettik. Makineyle temizlemeye başladık. Böyle Malatya halkına en iyi kaliteli, en iyi hizmeti sunmanın derdindeyiz yani.
Süleyman Bey, son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Son olarak buradan izleyicilerime ne anlatmak isterim? Aynı kurulduğumuzdan bu yana güler yüzle, Hizmete devam edeceğiz. Ama şunu bilsinler ki temizlik firmaları bir kendilerine anahtar olarak görmesinler. Yani kilit olarak görmesinler.
Evet.
Devamlı güven sarf etsinler.
Kesinlikle.
Güven sarf etsinler. Yani
Sonuçta yaşam ortamlarımız çok önemli ya da ürünlerimizin temizliği çok önemli.
çok önemli.
Güvenmedikleri firmalarla çalışmasınlar. Kalite anlamında biz de sizin adınıza diyoruz ki Dilara Temizlik işini titiz yapan, kaliteyle yapan, kurulduğu ilk günden bu yana hizmet ve güler yüzle ileriye yönelik sağlam adımlarla yürüyen bir firma olarak devam edecek, değil mi?
Doğrudur efendim.
Peki, bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Doğrudur efendim. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Malatya'da sektörün en iyilerinden biriyle beraberdik. Dilara Temizlik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.